Selam kuzular, naber?
Ay duydunuz mu oğlum bana dedi.
Sana demedim.
Aferin.
Ne yaptım ki?
Melek, çocuk senden 2 yıldır hoşlanıyordu, hiç mi fark etmedin?
<laughs>
Ne ama?
Gerçekten 2 yıldır benden mi hoşlanıyordu?
Evet, Melek 2 yıldır senden hoşlanıyordu ama sen fark etmedin. Git Efe'nin gönlünü al, bizi dinlemez.
Ama sadece ona demediğimi söyledim. Neden çıktı ki?
Klasik Efe işte, çocuk gibi hala.
Neyse arayacağım, tamam. Şey Efe.
Efendim?
Aa, P'lerimiz match.
Evet, istersen değiştiririm.
Hayır, tabii ki de çok tatlı duruyor. Ve sana biraz kaba davrandım herhalde. Özür dilerim.
Aa sorun değil ve Melek, sana bir şey diyeceğim.
Dinliyorum canım.
A şey, ben senden hoşlanıyorum Melek, benimle çıkar mısın, istemezsen anlarım.
Ay ya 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 evet.
Oha ne çok mutluyum bak.
Muahatri.
Seni asla üzmeyeceğim balım.
Ben de seni askım bebeğim. Hayatım her şeyim. Yaşama sebebim gülüşüne kurban olduğum.
Ölürüm.
Eskim match avatar yapalım mı?
Sen iste yeter gülüm.
Ay çok tatlış olduk.
Evet.
Hadi gruba gidelim askem.
Tamam.
Lan siz yoksa.